Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte uzun yıllardır çok popüler olan Delikli Koy'a geldik. Ee, bu alana yine yanınızda şemsiye ve havlularınızı getirmenizi öneririm. Özel bir plaj yok. Ee, yiyecekler ve içecekler bulabileceğiniz e, ufak bir büfe var. Oradan alabilirsiniz. Yine yanınızda getirirseniz çok daha iyi olacaktır. Bol fotoğraf çekebileceğiniz ve denizin tadını çıkarabileceğiniz bir alan burası. Ee, şimdi size birkaç görselle burayı göstereceğim. Evet, şu anda yola koyulduk. Yaklaşık İzmir'den burası bir saat on beş dakika, bir buçuk saat uzaklıkta Delikli Koy. Ee, yolu aslında belli bir noktaya kadar gayet rahat bir şekilde geliyorsunuz. Zaten İzmir'den otobandan geliyorsunuz direkt. Daha sonrasında belli bir noktaya kadar tekrardan bu şekilde e, beton yoldan devam ediyorsunuz. Fakat ilerisinde yol bayağı darlaşıyor. O yüzden dikkatli gitmenizi öneririm. Çünkü karşılıklı araba geldiği zaman e, geçişlerde biraz sıkıntı olabiliyor. Onun dışında e, yolunda herhangi bir sıkıntı yok. E, zaten çok güzel manzaralar eşliğinde yolculuğa devam ediyoruz. Biz araçlarımız direkt e, girişte bir otopark alanı gibi bir yer vardı. Oraya bıraktık. E, ama yoldan devam ettiğiniz zaman tüm yol boyunca zaten e, araçları herkes sağ taraflara park etmişti sağlı sollu şekilde. E, yürümeye eşyalarımızla devam ettiğimiz için sıcakta biraz zor olabiliyor. Aslında otopark alanının neden boş olduğunu yürüdükçe çok daha iyi anladık. Çünkü biz biraz uzak bir alana park etmişiz. Yol kenarına bıraktığınızda koy alanına çok daha rahat bir şekilde ulaşacaksınız. Zaten yürürken koy manzarası da bizi yavaş yavaş karşılamaya başladı. Plaja iki kısımdan giriş yapabiliyorsunuz. Biz sağ taraftan gitmeyi tercih ettik. Sol taraftan giderseniz çok daha rahat bir şekilde ulaşırsınız. Okla çizmiş olduğum alanda. Orada park halinde araçlar var. Oradan direkt sağ kısımdan e, plaja inebiliyorsunuz. Biz sağ taraftan gittiğimiz için çok fazla engebeli alan vardı. Özellikle sahile iniş alanını buradan da göstereceğim. Ama buradan giderseniz direkt zaten e, koyun olduğu alana ulaşmış olacaksınız. Sol taraftan biraz daha dolaşarak gidiyorsunuz. Evet, burası engebeli bir yol. E, inerken özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü e, kayalık ve kum karışık olduğu için e, bazı noktalarda ayaklarınız kayabiliyor. Özellikle Tekrardan dikkat etmenizi öneririm. Hem dar hem de eğimli bir yol. Buradan bu şekilde sahile doğru yavaş yavaş yürüyoruz. Buradan giderken hatta keşke sol taraftan gitseydik diye bir tereddütte kaldık ama, e, direkt en azından koy kısmına da ulaşabildik. Evet, bu noktadan sonra zaten yol biraz daha rahatlıyor. Çok daha iyi bir şekilde devam edebiliyorsunuz. Ve koy manzarası zaten bizi karşılamaya başladı artık. Bu kısım, e, kayalıklı bir alan olduğu için özellikle çocuklarınızla gelecekseniz sol taraftan giderseniz çok daha rahat gidersiniz. Burada çünkü çocuklarla yürümek neredeyse imkansız. Evet, burasının sahili sırf kum. E, denize doğru yaklaştığınızda ufak taşlar mevcut. Şimdi size hemen denize giriş kısmını da göstereceğim. Denize girmek istediğinizde ufak taşlar bulunuyor fakat ilerisi, e, sadece kum. Özellikle bu alandan girerseniz aslında kum var. Diğer sol kısımdaki ve sağ kısımdaki alanlarda büyük taş parçaları olabiliyor denizin içerisinden. Bu kısımda girerseniz çok daha rahat edersiniz. Burası da bir önceki paylaştığım Kleopatra koyuyla aslında benziyor. Hemen, e, beyaz kaya parçalarının dibinde denize giriyorsunuz. Zaten yakın mesafeleri de çok yakın birbirine. E, meşhur Delikli Koy'un, e, fotoğraf çekilen kısmı da burası. Buraya geldiğinizde mutlaka herkesin bir fotoğrafı oluyor. E, burada sıraya girerek fotoğraflarınızı öndeki çiftler gibi çekilebilirsiniz. Videonun başında söylemiş olduğum gibi sol kısımdaki alandan yürürseniz eğer bu kısma ulaşacaksınız. Merdivenlerden rahat bir şekilde bizim giriş yaptığımız alana geleceksiniz. E, merdivenlerden çıktığınız zaman hem, e, küçük bir büfenin olduğu alana gidiyorsunuz hem de diğer sağ kısmından denize girebilirsiniz. Aşağı kısımda bizim direkt, e, denize giriş yaptığımız alan. Videonun geri kalanında size koydan görüntüler paylaşacağım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.